Gerçekleri çekinmeden savunan, kariyerine boyun eğmeyen, karakterini beraberinde getirdiği cesaretle aldığı onlarca ödülle taçlandıran bir gazeteci. Ece Temelkuran. Ece Temelkuran 1973 yılında İzmir'de doğdu. 1991 yılında Bornova Anadolu Lisesi'nden mezun oldu. 1995 yılında girdiği Ankara Üniversitesi Hukuk Bölümünü bitirdikten sonra ilk kez 1993 yılında Cumhuriyet Gazetesi'nde gazetecilik kariyerine başladı. İlk yazdığı yazılar ise Patika dergisinde yayınlandı. Yazılarında kullandığı dil ve üslupla hemen dikkatleri çeken Ece Temelkuran, 1996 yılında Alman hükümeti tarafından Yılın Gazetecisi ödülüne layık görüldü. Bir gazeteciden öte onu öne süren yanı sosyal ve toplumsal konularla ilgilenmesi dikkatleri fazlasıyla üzerine çekti. Kadın hareketi, siyasi tutuklu ve hükümler, Güneydoğu sorunu üzerine çalıştı, röportajlar yaptı. Almanya'da ise kadın hareketi üzerine bir araştırma yaptı. Ardından avukatlık ruhsatnamesi aldıysa da bu mesleği hiç icra etmedi. Yurt içinde ve yurt dışında çeşitli yazılar yazmaya devam eden Ece Temelkuran, bir taraftan da Venezuela'daki sosyalist devrimini ve Arjantin'de ekonomik krizden sonra oluşan halk hareketini inceledi. Ve bu harekete ilişkin yazıları Buenos Aires'te Santango adı altında Milliyet'te yayınladı. Ayrıca Milliyet gazetesinde Kıyıdan adlı köşesinde yazmaya devam etti. Ece Temelkuran öte yandan yazarlık da yapıyordu. Bugüne kadar büyük yankılar uyandıran tam 12 kitap yayımladı.
Milliyet gazetesinden sonra Kıyıdan adlı köşesini bu kez Habertürk'te yazmaya başladı. Aynı adla Habertürk TV'de bir de program yaptı. Habertürk'ten ayrılan Ece Temelkuran şu anda El Akbar İngiliz için yazmaktadır.